Öncelikle sunumuza hoş geldiniz. Ben Mert Teknik firmasından Burkay. Bugün sizlere hava motorlarında düşük devirlerde yüksek tork elde edilmesi konusunda bilgi vermeye çalışacağım. Bunun öncesinde çok kısa firmamdan bahsetmek istiyorum. Firmamız bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Perşembe Pazarı'nda teknik malzeme satışı amacıyla kurulmuş bir firma. Hidrolik pnömatik sektörünün kurucu firmalarından yaklaşık elli yıl aşkın süredir var olan bir firmayız. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında da Mert Akışkan Gücü isimli fabrikamızın temelleri atıldı ve fabrikamızda Türkiye'nin ilk pnömatik devre elemanları imalatı başladı. Pnömatik devre elemanlarının yanı sıra standart ve özel hidrolik silindir imalatımız da mevcuttur. bin dokuz yüz doksan dokuz yıllarında araçüstü ekipman üretimi yapan Efe Endüstri firması grubumuza katıldı. Efe Endüstri firması bugün imalatının yüzde ellisini elliyi aşkın ülkeye ihracat yapan bir firma. Grubumuzun ciddi firmalarından bir tanesi. iki bin on sekiz yılında da mekanik güç aktarımı konusunda yerli ve konusunda iddialı P D S Planet şirketi grubumuza katıldı. Kısaca toparlamak gerekirse firmamızda hidrolik güç üniteleri üretimi, sistem mühendisliği ve alt yüklenicilik, pnömatik kontrol panelleri üretimi, otomasyon ve yazılım destekli projeler. Bunun yanında P D S ile birlikte de mekanik güç aktarım sistemleri tedariği sağlanmakta. Son olarak özellikle bahsetmek istediğim bir husus var. Akabinde sunuma geçmek istiyorum. Biz Mert Teknik olarak Ar-Ge merkezi olduktan sonra açtığımız bir birim var. Test sistemleri birimi. Test sistemleri birimi konusu bizim için önemli. Çünkü ülkemizde bu hizmet daha çok dışarıdaki global firmalardan tedariği sağlanan bir hizmet. Fakat biz bu birimle ülkemizdeki bu açığı kapatmak ve ülkemize bu konuda ciddi bir katma değer sağlamak peşindeyiz. Bu doğrultuda ciddi projeler yapabileceğimizi düşünüyoruz. Bu kapasiteye sahibiz ve bu konuyu önemsiyoruz. Şimdi isterseniz artık sunumumuza devam edelim, konumuza başlayalım. Hava motorlarına düşük devirlerde yüksek tork elde edilmesi. Sunumumuzda genel manasıyla hava motorlarına ve hava motorlarından tork elde edilmesinden bahsedeceğiz. Hava motoru seçimi ve genel manasıyla verim konusuna değineceğiz. Öncelikle hava motoru nedir? Hava motoru şartlandırılmış basınçlı hava ile çalışan dairesel tahrik elemanıdır. Hava motoru mantığını şöyle özetleyebiliriz. Buradaki esas alınan kriter kapalı ancak bir doğrultuda genişlemeye imkan verecek odacıkların belirli hız ve şiddette hava ile doldurulup genişleme yönü doğrultusunda ve süresinde sıkışan şartlandırılmış havanın oluşturduğu kuvvetten yararlanarak hava motorunun mekanizmasına bağlı olarak zamanı geldiğinde serbest bırakılması bu havanın ve bu şekilde dairesel döngünün yinelenmesi şeklinde hava motoru mantığını açıklayabiliriz. Endüstride yoğun olarak kullanılmakta olan iki tip hava motoru var. Bunların birincisi paletli, ikincisi de pistonlu tiptir. Zaten bu sayfada görsellerimizde göreceksiniz paletli tip ve piston tip hava motorlarını. Paletli tip hava motoruna değinmek isteriz öncelikle. Paletli hava motorları genelde şu an ekranda gördüğünüz şekilde bu yapıdadır.
Bu ortada gördüğünüz ortadaki kartliç motor gövdesinin iç boşluğundaki dairenin bu ekseninden bir parça kaçık yerleştirilmiş dikkat ederseniz. Ve bu kartliç üzerindeki paletler motorun içindeki bu gördüğümüz yüzeyi kartliç üzerindeki konuşlandırıcı destek halkası doğrultusunda değişken odacıklara bölmek. Motorun hava giriş ve çıkış portlarından dolan ve boşalan havanın doğrultusunda hareket etme yönünde güç üretmeyi sağlar hava motoru. Bu paletli hava motorlarının sağ, sol ve çift yönlü olabilecek şekilde seçenekleri vardır. Paletli hava motorları dört yüz ile on bin devir bölü dakikada çalışabilir. Bu önemli. Bu, bu aralıkta çalışabilecek kapasitedeler. Ve maksimum on kilowatt güç üretimi sağlayabilir. Pistonlu hava motorlarına geçmeden önce bu konudan bahsetmek istiyorum. Azami ve askeri başlangıç torku. Bu konu önemli. Özellikle paletli hava motorlarında paletler zamanla aşınır ve e, bu paletlerin değiştirilmesi gerekir. Zira paletler hem yüksek devre ulaşmak hem de odacıklar arası sızdırmazlığı sağlamak durumunda olduğundan e, genel verim pistonlu motorlardan daha düşüktür. Ve bu sebeple ilk hareket esnasında, ilk havayı verdiğimizde paletlerin bulundukları konum, hava giriş portlarına endeksli olarak dairesel takip doğrultusunda çıkış torkunda bir düşüşe, yani askeri bir kalkış torkuna neden olacaktır. Bu da bazı uygulamalarda ürünün yeterli devir ve basınç vermenize rağmen ilk harekete başlarken yetersiz kalabileceği anlamına gelmektedir. Yani siz aslında verdiğiniz yeterli devir basınca göre çıkışta yirmi newton metre elde etmeniz gerekirken on sekiz veya on beş newton metre tork elde edebilirsiniz. Bu tip durumlarda bu durum kritikse, eğer sınırdaysa daha büyük bir modelin seçilmesi daha uygun olacak. Şimdi piston tip hava motoruna değinmek isteriz. Piston tip hava motorları paletler yerine piston kollarına sahiplerdir ve ekranda gördüğünüz üzere şaft üzerinde ekseni kaçık olarak yerleştirilmiş dairesel şaft uzantısı bulunmakta pistonlu motorlarda. E, bu şaft uzantısı pistonları olması gerektiği şekilde, e, burada hareketli şekilde görüyorsunuz, yuvasına itip odacıklara dolan basınç yardımıyla geri itilmek suretiyle dairesel hareketin elde edilmesini sağlar. Burada etkili alan piston kollarındaki aktif olan çaptır. Bu motorlarda genel endüstriyel uygulama için üretildikleri için bu tip motorlar e, askeri kalkış torkuna sahiptirler. Motor seçimi yaparken e, bu konuya dikkat edilmesi gerekir. Yani askeri kalkış torku olayı burada e, dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi. Piston motorlar yüz ila iki bin devir bölü dakikada dönebilmekte ve yirmi yirmi beş kilowatt güç elde edebilmekteyiz bu motorlardan. Şimdi pistonlu motorlar ebatlarından dolayı da, e, çoğunlukla ağır uygulamalar için kullanılır. Ancak Bu motorlarda düşük devir yüksek tork ihtiyacı tam olarak çözüm olamamakta. İhtiyacımız yüksek torkları elde edememe durumu olabilir. Bu sebeple redüktör veya kayış kasnak mekanizmasıyla desteklenerek, yani ekstra müdahaleler yaparak daha fazla tork elde edilebilir. Ancak doğrudan motorun kendisinden yüksek torklara çıkmak pek mümkün görünmüyor. Şimdi değinmek istediğim pistonlu tip motorların bir çeşidi, özellikle değinmek istediğim bir çeşit bu kompakt pistonlu hava motorları. Bunlar üç yüz ila dört yüz devir bölü dakikanın altındaki değerlerde çalışabilmekte ve bu bize ciddi bir avantaj sağlamakta. Yani çok düşük devirlerde ciddi torklar elde edilebilmekte. Önümüzdeki örneklerde zaten bu konuya değineceğiz. Yani kompakt pistonlu hava motorunun avantajları nedir, ne sağlar? Bunu örneklerle göstermeye çalışacağız. Burada pistonlu hava motorlarının görseli mevcut iki tane. Sağdaki redüktöre bağlanmış, soldaki yalnız başına olan bir görseli. Ee, yine pistonlu hava motorlarının çalışma mekanizmasını anlayabileceğimiz bir görsel, hatta video açayım, birlikte izleyelim. Bu kompakt pistonlu hava motorlarının içeriğini gösteren, çalışma şeklini gösteren bir görsel. Şimdi bu tabloda aşağı yukarı paletli pistonlu ve pistonlu kompakt hava motorunun çalıştığı devirler, elde edebileceğimiz torklara değinmeye çalıştık. Şimdi burada baktığımızda e, pistonlu üç yüz elli dört yüz Newton metre tork, ciddi torklara çıkabilmekte. Paletli de yine öyle. Pistonlu kompakt elli Newton metre torka çıkabilmekte. Ama buradaki aslında değerlendirmemiz gereken şey şu. Yani gördüğünüz gibi hepsi farklı devirlerde, farklı şartlarda bu torkları elde edebiliyor. Bizim için belirleyici, bizim için seçmemize yardımcı olabilecek husussa aynı şartlarda ne tepki verdikleri. Şimdi bu slayttan sonraki sayfalarda bunu anlatmaya çalışacağız örneklerimizle, grafiklerimizle. Önce şöyle yapacağız. Paletli ve pistonlu hava motorunun kıyaslamasını yapacağız. Elimizde bir tane V iki mark, V iki model paletli Globe marka bir hava motoru ve R M sıfır elli model yine Globe marka bir hava motoru var. Ve ikisini de altı bar ve beş yüz devir bölü dakikada çalıştıracağız. Bunu yaptığımızda elde edeceğimiz sonuçları değerlendireceğiz. Şimdi ilk grafik, ilk grafik sayfamızda bulunan paletli hava motoru, model V ikinin grafikleri. Şimdi altı barda beş yüz devir bölü dakikada en soldaki tork ve dönüş hızı grafiğinden bakacağımız üzere beş yüz devir bölü dakikada altı bar yayına geldiğimizde iki nokta yedi gibi bir Newton metre tork elde edilmesi sağlanıyor. Dönüş hızı hava tüketimine baktığımızda ise beş yüz devir bölü dakikada altı bar yayında yaklaşık on üç litre bölü saniye bir hava tüketimi var. Başlangıç torku basınç grafiğine baktığımızda ise paletli hava motorunda gördüğünüz üzere altı bar beş yüz devir bölü dakikada iki Newton metre tork da elde edebilirsiniz. Yaklaşık üç buçuk dört Newton metre tork da elde edebilirsiniz. Bu azami ve asgari başlangıç torku grafiği bunu ver, bunu söylemeye çalışmakta aslında bize. Yani biz bu motora altı bar beş yüz devir dakikada dakika şartını sağladığımızda iki Newton metre tork da elde edebiliriz. dört Newton metre torkta. Eğer iki Newton metre tork bizim istediğimiz değerin altındaysa bir üst modele geçmemiz gerekir. Aslında az önce anlatmaya çalışmak istediğim buydu. Şimdi devam edelim. Pistonlu motorun R M sıfır ellinin grafiğine bakalım. R M sıfır ellinin grafiğinde beş yüz devir bölü dakika çizgisine dikkat edelim. altı bar yayıyla birleştirdiğimizde yaklaşık yedi nokta sekiz Newton metre tork elde edebiliyoruz. Yine hava tüketimine bakalım. beş yüz devir bölü dakikada yaklaşık sekize yakın, sekiz litre bölü saniye gibi bir hava debisine ihtiyacımız var. Yine başlangıç torku e, pistonlu hava motorunda altı barda altı ila on Newton metre tork aralığındadır. İlk alabileceğimiz tork bu aralıkta, yani altı da olabilir, on da olabilir. Şimdi bunları kıyasladığımız tablomuza gelirsek eğer, V iki paletli motorunda iki nokta yedi Newton metre, R M sıfır elliden yedi nokta yedi Newton metre tork elde edebildik. V ikiden daha az tork elde etmemize rağmen neredeyse iki katı, pistonlu motorun iki katı hava debisi harcadık. yedi yüz seksen litre bölü dakika. Diğerinde ise pistonlu motorda ise dört yüz elli litre bölü dakika harcadık. Ve asgari başlangıç torku V ikide iki Newton metre, R M sıfır elli pistonlu motorda ise altı nokta iki Newton metre. Gördüğünüz üzere pistonlu motor biraz daha paletliye göre daha avantajlı bu şartlar altında bizim için. Şimdi ikinci bir kıyas, pistonluyla kompakt pistonlu motoru kıyaslayacağız. Yine aynı, aynı şartlarda bunları değerlendireceğiz. İkisine de altı bar, ikisine de yüz devir bölü dakika vereceğiz. altı barda yüz devir bölü dakikada pistonlu R M sıfır elli model baktığımızda yaklaşık altı bar yayına geldiğimizde on Newton metre tork elde ettiğimizi göreceğiz tork dönüş hızı grafiğinde. Hava tüketimine baktığımızda ise yüz devir bölü dakikada yaklaşık üç Newton, pardon üç litre bölü saniye gibi bir hava tüketimine neden olacak. Başlangıç torku da yine aynı şekilde gördüğümüz üzere az önce de görmüş, incelemiştik. Şimdi kompakt pistonlu motorun grafiğine gelecek olursak, kompakt pistonlu motorun yüz devirde bize vereceği altı bar yayına geldiğimizde yirmi iki buçuk Newton metre tork verecek. Hava tüketimi grafiğine geldiğimizde ise yüz devirde yaklaşık on sekiz metreküp bölü saat hava tüketimi gerçekleştirecek. Şimdi bunları tablo haline getirdiğimizde pistonlu motor dokuz nokta yedi Newton metre tork verirken aynı şartlar altında kompakt pistonlu motor yirmi iki buçuk Newton metre tork vermekte. Neredeyse iki katı. Hatta iki katından daha fazla. Hava tüketimi ise pistonlu da iki yüz litre bölü dakika, kompakt pistonlu motorda ise üç yüz litre bölü dakika.
Burada kompakt pistonlu motor yüz litre bölü dakika daha fazla, ancak elde ettiğimiz tork daha da fazla. Asgari başlangıç torku altı nokta iki Newton metre iken pistonlu hava motorunda, kompakt pistonlu motorda ise otuz beş Newton metre. Bu değer de oldukça kompakt pistonlu iyi görünüyor. Şimdi son kıyaslamamızı yapacağız. E, paletli ve kompakt pistonlu motor kıyaslaması. Ancak burada şöyle bir durum var. Paletliyi altı bar beş yüz devir bölü dakikada değerlendireceğiz. Kompakt pistonlu motoru ise altı bar yüz devir bölü dakikada değerlendireceğiz. Neden böyle biri beş yüz, biri yüz devir bölü dakika? Çünkü paletli ancak minimum beş yüz devir bölü dakikaya kadar inebiliyor. O yüzden minimumda değerlendireceğiz. Paletli hava motorunun beş yüz devir bölü dakikada altı bar yayına geldiğimizde yaklaşık bir Newton metre tork elde edebil-, edebilirken hava tüketimi grafiğine geldiğimizde beş yüz devir bölü dakikada yaklaşık yedi litre bölü saniye bir hava tüketimi var. Yine başlangıç torku konusu bahsettiğimiz üzere ilk hareket olarak ilk verdiğimizde altı bar beş yüz devir bölü dakikada sıfır nokta yedi ila bir Newton metre tork arasında bir tork elde edebileceğimizi dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi kompakt pistonlu motorun e, grafiğine geldiğimizde altı bar yüz devir bölü dakikada yirmi iki buçuk Newton metre tork elde edebiliriz. Dönüş hızı hava tüketimi grafiğine bakarsak da yüz devir bölü dakikada yaklaşık yirmi metreküp saat gibi bir debi harcamak gerekecek. Tablo olarak oluşturduğumuzda ise paletli de sıfır nokta doksan beş Newton metre tork elde edebilirken altı bar beş yüz devir bölü dakikada, kompakt pistonlu motorda altı bar yüz devir bölü dakikada yirmi iki buçuk Newton metre tork elde edebildik. Çok ciddi bir fark var göreceğiniz üzere. Hava tüketiminde ise paletli de dört yüz yirmi litre bölü dakika, kompakt pistonda üç yüz litre bölü dakika elde ettik. E, asgari başlangıç torkları da sıfır nokta yetmiş beş Newton'a, Newton metreye otuz beş Newton metre olarak e, kaydedildi. Gördüğünüz üzere kompakt pistonlu motor e, diğerlerine nazaran hem hava tüketimi açısından hem de elde ettiğimiz tork açısından oldukça verimli. Eğer biz sadece bir hava motoru kullanacaksak sistemimizde, yani exproof veya hijyenik bir ortamdaysak ve hava motoru kullanmak zorundaysak ve ihtiyacımız olan torka göre bu seçimleri dikkate almak gerekiyor. Yani ciddi bir tork elde etmek istiyorsanız ve verimi de düşünüyorsanız kompakt pistonlu motor uygun olabilir. İyi değerlendirmek gerekiyor bu konuyu. Çünkü verim olayı zaten şu an endüstride çok önem verilen bir olay ki hava enerjisi en pahalı elde edilen enerji bildiğim kadarıyla. Dolayısıyla bu konu bence hepimizin ilgisini çekecektir diye düşünüyorum.
Son bir örnek hava tüketimine, yani bu enerji verimliliği konusuna değinmişken iyi bir örnek olacak diye düşünüyorum. Kompakt pistonlu motorla paletli motor artı paletli motora redüktör takılmış şekilde değerlendireceğiz. İkisini de yüz devir bölü dakikada, çünkü paletli motor başka türlü yüz devir bölü dakikaya indirilemiyor. Redüktörle bunu sağladığımızı düşünelim. İkisini de yüz devir bölü dakika gibi o aynı şartı sağladıktan sonra sekiz Newton metre tork elde etmeye çalışacağız. Kompakt pistonlu motorda yüz yirmi litre bölü dakika harcarken paletli motor ve redüktörlü akup, paletli motor ve redüktör akuplajından elde ettiğimiz sekiz Newton metre torkun akabinde harcamamız gereken dört yüz seksen litre bölü dakika hava tüketimi. Gördüğünüz üzere yine ciddi anlamda fark var arada. Ve bir işletmemizde, işletmemizin örneğini verecek olursak bir yıl içinde haftada beşer gün ve günde sekiz saat çalışan bir işletmeye örnek verecek olursak kompakt pistonlu motor hava tüketimi yılda iki yüz kırk dokuz nokta altı metreküp olurken paletli motorun hava tüketimi yılda dokuz yüz seksen sekiz nokta dört metreküp olacaktır. Bu da yaklaşık yüzde yetmiş beş gibi çok ciddi bir fark ve çok ciddi bir maliyet demek. O yüzden bu konunun önemli olduğunu düşünüyoruz. Genel olarak kompakt pistonlu motorun avantajlarını sıralamam gerekirse düşük devirlerde yüksek tork elde edebilmemiz. Kalkışta her zaman en yüksek torku alabilirsiniz diğerlerine nazaran. Daha yüksek torka ihtiyaç olunduğunda bu kompakt piston motorları arka arkaya seri olarak bağlayabilirsiniz tandem bir şekilde ve daha fazla tork elde etmenizi sağlar bu. Başlangıçta şoksuz bir hareket ve daha düzgün, sürekli ve daha sessiz bir çalışma sağlayacaktır size kompakt pistonlu hava motorları. Gerekirse eğer, yani redüktörle de bağlayabileceğiniz bir yapıya sahip. Bazı durumlarda yağlama yapmaksızın çalışabilir. Her iki yönde dönebilme ve aniden yön değiştirme özelliğine sahiptir. Her iki hava girişine basınçlı hava verilmesiyle, yani kompakt piston hava motorunun A portuna da B portuna hava verilmesiyle başlangıç torkunun yüzde ellisi kadar bir fren kabiliyeti de vardır. Bunlar genel manası kompakt piston hava motorunun avantajları. Umarım bir şeyler aktarabilmişimdir. Sunumumuz burada sona eriyor. Sunumumuz kayıtlı bir şekilde YouTube kanalımızdan yayınlanacak. Oradan tekrar dilerseniz ulaşabilirsiniz. YouTube ve LinkedIn hesaplarımıza kayıt olmayı unutmayın. Çünkü oralardan biz yayın yapmaya devam edeceğiz. Bilgi paylaşmaya devam edeceğiz. Hepinizi bekleriz. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Eğer sorularınız varsa yardımcı olmak isteriz. Hakan Bey, teşekkür ederim soru için. Bu cihazlar genelde exproof, yani patlama, yanma gibi olayların önemsendiği ve olması istenmediği exproof ortamlarda veya hijyenik, yani ilaç, gıda sektörü gibi e, bu tip ortamların olduğu, işte gıda üretimi yapan fabrikalar veya ilaç, ilaç üretimi yapan fabrikalarda daha çok kullanılmakta.
Aynen Behçet Bey, zannediyorum sizin sorunuza da cevap verdim az önce. Dediğim gibi yani gıda sektörü, e, ilaç sektörü, bunun dışında e, exproof ortamlarda e, elektrik motoru yerine hava motorundan enerji elde etmek isteyebilirsiniz. Bu tip ortamlar olduğunda genelde hava motorları tercih edilir. Ve seçimlerinde de yani hava motoru seçimi yaparken de işte ihtiyacınız olan tork e, ve havanın basıncına göre az önce grafiklerle de örnek vermeye çalıştık. O şekilde doğru seçimi yapmaya çalışmak gerekiyor. Özellikle, özellikle burada belirleyici olan şey tork oluyor daha çok. Başka soru varsa yardımcı olmak isterim. Maliyet açısından bu slaytta yok. Ancak önümüzdeki başka işte o bahsettiğim hesaplarımızdan da paylaşmayı düşünüyoruz. Yeni bilgi, yeni bilgiler, yeni eğitim videoları. O zaman değinme şansımız olabilir. Yani elimde net bu şekilde bir bilgi yok. Ama maliyet açısından tabii çok ucuz malzemeler değiller. Genelde ihtiyaç doğrultusunda tedarik edilir. Yani e, buna işte exproof ortamdır, mecbur kalınır ve bu hava motoru tercih edilir. Veya gıda sektörüdür, ilaç sektörüdür, e, mecbursunuzdur e, hijyenik ortam sağlamaya ve hava motoru tercih edilir. E, maliyet açısından çok uygun, elektrik motoru kadar uygun değil. Kesinlikle değil. Daha pahalı. Ama dediğim gibi zaten hani e, ihtiyaç doğrultusunda sağlanan bir ürün bu. İhtiyacınız yoksa eğer öyle bir ortam, hijyenik bir ortam, exproof bir ortam değilse zaten elektrik motoruyla devam ederiz yolumuza. Biz de öyle yapıyoruz diğer müşterimiz de. Ama ortam bunu gerektiriyorsa maliyeti daha fazla olmasına rağmen elektrik motoru yerine hava motoru tercih edilir. Başka soru varsa yardımcı olmak isterim arkadaşlar elimden geldiği kadarıyla. Zannediyorum soru yok. Ee, ben çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Dediğim gibi hesaplarımızı takip edin. YouTube kanalından, LinkedIn'den biz paylaşmaya devam edeceğiz. Hepinizi beklerim. Çok teşekkür ederim. İnşallah tekrar görüşme şansımız olur. İyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.